Ya mantıklı bu arada.
<laughs> Zaten yarrağa yakın gidiyorsunuz hepiniz ya.
Evet aman koyayım.
seksen doksan. Neyse bundan sonra bir F bir yapın da mola alalım iki saniye.
Biz de çatıda oynayacağız herhalde.
Sen kabloya bak, kabloya.
Bakacağım da işte dur şu eli bir alalım.
Arkadan mı çektin arkadan? Vur onu vur.
C T var, C T var.
Diğer A F K vurun o A F K'yı.
B, biri B'ye gitsin.
Ananı sikeyim.
Nice.
Herkes
Vurma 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 vurma. Beni bekle.
Aman okudumun çocuğu.
Adam hareketli oğlum.
Bekle.
Ananı sikeyim.
Havada tam burada bekleyelim.
Aynen bizde zaten değil mi?
Hmm.
Hı.
Yiğitcan gel gel.
Switch mi stay
Ümit.
Dur dur.
mi bu arada?
Kapıya koş kapıya.
Lan çık oradan çık çık.
B
Hadi
Bence bu arada
kapıya koş.
Lan ne kapısı çık top oynayacağız çık.
Yok mu?
stayleriz ya. Yes, Orkun stayle.
Çık oradan çık.
Switch değil mi oğlum?
Bence bilemedim ya.
Berkan, Berkan al al topu al.
Sizce ne yapsak?
Berkan pas verdim al.
Basalım mı?
Switch alıyoruz hep de switch alalım bence ya.
Switch yap ya.
Ya elin... Neyse tamam switch yap.
Saklamış bu. Burada.
Bence T başlamalıydık abi,
Vallahi
Geçti.
yanlış yapıyorsun.
bilmiyorum. T'de iyi hissediyorum kendimi ama.
Onu da bu burada arkadan mı?
Burada T başlanır bence bu arada biz.
Şimdi sabit gidelim bence yine.
Hep C T mi oynuyor o zaman?
Ben lower gideyim istiyorsanız.
Ben B'ye gidiyorum.
Tamam, bir B'ye gitsin.
Ben de ben de belki yani.
E, long'da genelde konuma göre gidiyoruz zaten. Ben de long gidiyorum.
Burası T, burası bu
Tamam, Ruslar zaten.
Allah'ım utandırma ya Rabbim, amin.
map mesela T site mi? T T site mi? Bu map.
Ne?
Bu map.
yüz elli elli diyorlar.
<clears throat> elli kanka ya, yarı yarıya kaynar.
B yok. B yok. Short.
Oğlum benim oyunun sesi kısık lan.
Short var.
Var mı şu?
Tek long.
Var var.
Duymadım.
Oo, all long, all long, all long, all, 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 all. Bomba beklemişler lavuklar. Bir iki tane hasar verdim.
Bu nasıl oğlum ya?
Geçti mi?
Çok iyi.
Geçti.
Arka arkaya yemeyin de.
Side'e girdi. Kar var. Kar var. Kar var.
Of, bravo Orkun. Orkun site var. Sıkıştırın alttan.
Geliyorum ben. Geliyorum ben.
Efekto çık artık.
Orada rampa.
Çok iyi, bravo beyler.
Dayı nasıl koydum ama?
Evet o çok yalandı ya bu arada.
Head, headshot'ımı gördün mü?
Aa, yalan dedi ama bana.
Maşallah maşallah.
Headshot'ımı gördün mü?
Maşallah takıma.
Ben B'ye gidiyorum.
Orada çok yalnızdım ya.
Ben de B'ye gidiyorum.
beş kişi bana bakıyordu amına
Ama
Ben bu gece yatağımda
koyayım.
dedim ben sana.
yatabilir miyim?
Dedim ben sana ama B yok diye. Short.
Olur mu böyle bir şey? Hani rica etsem hafta sonu ya. Hafta içi zaten yatıyorsun. Ne?
Hit mi? Ananı sikeyim çift dedik.
Anlamadım.
Ya çok hoşumuza gider, hoşumuza gider.
Nerede yatıyorsun?
Ya bu Yiğit Negev almış amına koyayım ya.
Kanka şu an lazım.
Ama ben yatayım artık yatağımda.
Flashlasanıza benim arkama. Flash flash.
Nereye?
Var Ümit orada.
Neredesin lan sen?
Beni koruyun. Mermi değiştireceğim.
Geldim. Geldim geldim geldim.
Short short short. Bomba short.
Yakıyorum.
Flash attım Ümit.
Hit var bir.
Giriyordu.
Low low bayağı low ha.
B'ye gidiyor bu ya.
Yo yo short short.
Bir tane B'ye giden var.
Silah var mı orada?
Bir short daha var.
Ümit koru kendini.
Bir tanesi B'ye geldi öldü.
B öldü.
Last short'taydı.
Öldü öldü. Bir last short ya. Canım yok.
Orada içeri.
on üç canım var. Vur onu.
Bekle bekle bekle, ben vuracağım onu.
Sıkıştır sıkıştır. Silah yoktur hiç ya.
Smoke, ar smoke arkasına geçtim. Orospu çocukların hepsini vuracaktım.
Az zaten vuruyordu seni.
Bir anda arkaya baktı.
Öldü o.
İki tane indi. Evet.
Ananı sikerdi.
B gelir mi ya acaba?
Ben lower giriyorum ya.
Kaç vurdum lan? Üç vurmuşum ya.
Gel dayı benimle. İstiyorsan.
Ya long kimse gelmiyor.
Ama silahları var şimdi ya.
Nege'yle tek kalıyorum.
Geleyim lo- longa.
Şimdi silahları olacak. Long gelebilir.
Gel gel long'a geçsen bir şeyler at oralara. Pitte kal en kötü.
Abi Yiğitcan orada. Yiğitcan şey yapsın işte.
Tamam tamam geçiyor geçiyor.
Ben lower girdim.
Flash attım flash attım bakma.
Geliyor ya Yiğit.
B yok gibi, saldım B'yi.
Sal sal. Ben hala lower'dayım.
Short da yoktu.
Short'tayım ben.
Oğlum yakın girmiş ya Yiğitcan.
Girdi dedim ya oğlum. Sağ var, sağ var.
Ha duymadım.
Show var show.
Beyler ölmeden ben kaçtım. Bir tane blue vardı galiba.
Short mu var?
Kaçtı kaçtı. Bir tane blue. Bir tane şeyde.
Ben var hiç geçti dediğini
Abi,
Dönüyor dönüyor.
duymadım ha.
abi içeride Yiğit.
B'ye dönüyor.
Çok iyi.
Oğlum ölsene lan.
Ona vurdum ya.
Nerede?
M dördümü alıyor orada orada.
Yine ekolardı ha bu arada. Yine ekolardı.
Oğlum doksan sekiz vurmuşum.
Ben dördü
Dayı biliyorsun.
üç altı yüz altı.
Eko K daha kasma bende.
ne?
doksan sekiz vurmuşum. Uyuz oldum amına.
Evet onu fark ettim.
An anlamadım.
doksan sekiz vurmuşum diyorum ya.
Ben birine bir vurmuş.
Nereden görüyorsun vurduğunu amına koyayım?
Soldan dolapta.
Ben ekonomi yapıyorum ya.
Ben de orada hepsi sıfır yazıyor amına koyayım.
Herkes de ekonomi yapıyor zaten.
Şimdi çekecekler ya. Şimdi silahlar olacak.
Bana atsanıza lan bir şey.
Ben attım ben attım.
Emre.
Ben yine ben yine lower giriyorum.
Yine ben long'dayım. Bir kişi alırım.
Geldim. Flash atıyorum Yiğit.
Tamam.
Abi kötü attım ya. Şey çarptı.
Oo kalabalık.
Orkun sen mi attın neydi?
Az smoke.
Ben attım.
Çok iyi.
Kaçtım.
Tamam. Tamam. Long gelemezler beyler.
T-base var, T-base var, T-base var.
Yok long. Ben dönüyorum Yiğit.
Oğlum ben short'tayım. Şu flashlara bir
Ya A W P kendi base'i. Evet Berkant orada. O da lan.
Beyler.
Benim mallığıma gitti.
Biz C T'yiz, onlar çıkacak. Biz açılmıyoruz.
Doğru. Short geliyor bir tane.
Ben çok kötüyüm ya. Silahım yok yani.
Benim de sıkıntı yok ya.
Ee, ben şu an.
Headshot attım attım buradan.
Olur.
Lan B'ye gidiyorlar.
Kimde silah var?
Görmedin mi lan?
Short'ta silah var mı?
Soldan mermi sesi geldi ya.
Short'ta M dört var.
Gitme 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 Yiğitcan, bekle.
Soldan yürüyecektim.
Gitme. Boş ver.
M- Mid'de var. Mid'de var dayı. M M dört var.
Böyle bir şey olamaz ya.
Mid'de mi? Short'ta var mı?
Short'ta yok.
Short'ta M dört var.
Nasıl var lan?
Ben öldüm, ben öldüm.
Beko'nun vardı.
Ha.
Sağda var Yiğit.
Git git, burası boş.
Taşın orada. Boş boş.
Kit de var orada değil.
Sevleyin istiyorsanız.
Bence biri var ya, oynasınlar ya.
Gel gel, kit var gel.
M dört var bir tane daha önünde. Git.
Oo.
A W P.
Çık artık.
Peki.
A W P vur onu.
Büyük var. Büyük var.
Nerede?
Tünel olabilir.
Smoke içindedir ihtimalle.
Difüzlüyorum, difüzlüyorum. Koru beni. Kapı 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 kapı.
Tünel yok, tünel yok. Ka yok yok, Blue'da, Blue'da, Blue'da.
Blue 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 blue.
Tamam tamam.
Nice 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 nice. Nice, aldık. Çok iyi çok iyi.
Ya öl amına
Öl amına kodumun
Çok iyi.
okuduğumu.
çocuğu ya.
Hiç gerek yok, hiç gerek yok. Aldık round'u.
Benim hatamdı ya, benim hatamdı, soru beyler. Mid'de A W P olduğunu tahmin ettim.
Çok gergindi ya.
Önemli round'tu bu arada ya.
Orkun bir de Allah aşkına flash atarken söyle. <laughs>
Sen lower'da mıydın?
Hı hı. Short'tan bir de bakıyorum.
Ben B'ye
ikiyi vurdum zaten ben orada.
Ha yok, ben en son attım ya. Lan kaçamadım.
Flash atıyor. Ya attın ya.
bakıyor ya bakıyor. S S C bakıyor.
Arkana flash tutuyorum.
Sen dediğinde kimse atmamıştı ama.
Short bomba short. Bir daha var.
Dönüyorum.
Al, aldı ama.
Orkun ne var silah?
M dört.
Ben dönseydim.
Düştüm ben.
Ha tamam.
Ya short gelmeye çalışıyorlar.
Mid var mıyız?
Yokuz. Short var bir tane.
Short geçiyor.
Flash geldi.
Geçti.
Bu geçti adam amına koyayım.
üç short.
üç
Short
Short mu?
short.
short short. Bir tane de mid var.
Ananı sikim, mid çıktı bir tane.
Bir mid var.
Ya! Mid biraz vurdum.
Lan ne güzel kafalar gözüküyor.
Ay amına koyayım ya.
Oyun da dondu lan bende.
Kanka. Ben de adamı göremedim ya. Biraz bende hata vardı.
yetmiş altı vurmuşum, yetmiş altı.
Paramız var. Bu round'u alırsak şampiyonuz.
B'ye gelmiyorlar orospu çocukları ya.
Bence yok.
Sen B'ye git o zaman Berkan.
Abi ben
Ya içine bassın bana ya. Yok.
benim Negev almam lazımdı abi. Avuk mavuk oynayamıyorum ama.
Bir tane var.
<laughs>
Ben B'ye gidiyorum.
Ben long gidiyorum. Ben long gidiyorum.
Lan bunu ne yaptın?
Ama mid'i bırakmayalım. Ne istiyorsun Berkan?
Tamam tamam.
Tamam ben midine geleyim senin. Yine bize kaldı amına kodum mide.
Yanıyor yanıyor yanıyor.
Var.
Var sana saldım.
Ya ben amına koydum ya.
Yapma Beko, bir daha bence short çıkma.
Rapid vardı.
Oo short. İki short gördüm.
Short yürüyorlar, short yürüyorlar. Yürü yürü short yürüyor.
İki short gördüm.
Ben box'tayım. Geliyor.
Nereye bakıyor lan o? Hepsi short, hepsi short.
üç short, üç short.
Dört dört.
Arkana flash attım.
Gönder.
Kör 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 kör.
Aa!
Oo, bir tane daha low olabilir.
Yanıyor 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 yanıyor.
Dur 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 dur, sessiz beyler. Beyler sessiz.
Short
Ses ses
Bir iki altı.
geliyor.
ses. Ses ses ses. Short yok lan. Her
Orada
Önünde önünde ninja.
şey short.
orada Ninja'da Ninja.
Nice nice.
Peki. Hepsine vurdum ya.
Gördüm oğlum, dört girdi amına.
Flash çok güzeldi bu arada.
Tamam güzel oyun.
Orkun mermim bitmese var ya.
Ya bir de
Evet, mermim bitmese onu da alıyordum bu arada.
keleşi kim çaldı benden lan?
Ben ben al.
Ben şimdi kaç vurmuş oluyorum?
Aşağıda
Kanka ben
Berkan.
yazıyor kanka. Sol tarafta sen yazdın.
seksen vurmuşum.
ben
Attım sana.
Yiğitcan abi hayat kurtardı yanıcıyla.
biraz ben biraz vurdum da oldu.
Hı?
Yiğitcan abi yanıcıyla hayat kurtardı.
Bekoş sana short çok rushlıyorlar mı oğlum? Ne oluyor orada?
Yo taklide baktım bu sefer.
Bok var, niye bakıyorsun?
Yine bakacağım.
Açılan var.
Yok ya.
Efekto yanıcı gönder.
Yok flash atmam.
Saldım sana burayı. A W P var.
Oo, çok kötü smoke ya. B, B var, B var, B var.
A W P kendi base'i.
B'm var. Dönüyorum B'ye.
B var.
Dayı dön sen dön dön dön, dön sen B'ye girdi.
Hala. Girdi girdi.
Ananı sikeyim ya. İpne kasaya sıktı direkt. Çok kalabalık, çok full.
Evet. Kötü yakalandık.
Ya saygı ya.
A W P o Beko çok iyi.
Bir tanesinin yerini biliyorsun.
Orkun yalnızsın.
Bir mermi Berkat.
Oynuyor mu Orkun?
Oynuyor oynuyor.
Oynuyorum oynuyorum, gel gel.
Orkun şeyden gidiyor. Şeyden gidiyor. E, tünelden gidiyor Berkan.
Berkant bir tane sol vardı box. Box'ların olduğu yerde. Tam karşında. Aynen.
Çok iyi. Bir daha bence orada.
Blue var, blue var.
Blue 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 blue. Sen çöz sen çöz sen çöz sen çöz.
Çok çöz.
Tamam.
Bravo beyler. Çok iyi oyundu ya. Gerçekten. Nice one.
Oh.
Yapamadım ya. Gerçi elli dört, kırk altı,
Yok yok, iyi girdik biz de orada, bir şey olmaz.
Dayı, dayı atayım mı?
otuz, yirmi bir vurmuşum bayağı.
Hı hı.
İyi tattım ben sana.
Eyvallah.
Haydi bakalım.
Ok, bombayı alacağım.
Al sen Beko, atarım ben birazdan.
Long gelecekler ya.
Tamam tamam alacağım.
Ben yine gidiyorum be.
Bence silahları da yok şu an.
Yani, bomba kurdular ama. Var var.
Yok yok. Rahat ol. Info versenize atlayan.
Görmedim.
Ananı sikeyim smoke'ları.
Long temiz.
Lower var mı? Duyuyor musunuz?
Bir dakika.
Var.
Var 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 var.
Öldü.
Koşuyor. Flash attı. Bakma. Bakma geçsin. Bakma geçsin. Bakma geçsin. Geliyor. Bravo. Var hala var hala var
Geldi Yiğit geldi.
Geçti.
hala var hala var hala.
Çok iyi.
Bomba düştü.
Nice.
Tamam.
Çok iyi.
Oğlum takıma bak, makine amına koyayım ya.
Kapıdan ne çaktı ne ya.
Hı.
Yarrağı yedik amına koyayım şimdi.
Zaten onu vurdun ya.
<laughs>
Evet bu ağzı yapmayı.
O ip, o ip.
Ben geçenkinde de az yaptım. Anubis'te beş sıfır yeniyorduk amına koyayım, yedi beşe döndü.
Ben ben mes silah istiyorum.
Beyler yedi beş.
Yok yok ya, on bir bir.
Silah istiyorum silah.
Attım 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 ben. Ama gerçi neyse, tamam, sıkıntı. Tamam.
Zeren senle mid oynarım ben. Buna bakalım.
Long bir headshot yedi bu arada.
Yakın var galiba ya.
Yalandan attım.
Beyler long var. A W P var.
Ben geliyorum. Kayıyorum.
Ben de short yürüyorum.
Mid boş ama şu an.
Ben short'tayım, yürüyorum.
İst- Efekto istersen flash atayım.
Bekle. At.
Mid boş şu an.
Attım.
Yiğitcan sıkıntıda.
Ben B'den yürüyorum biraz. Lower'a ineceğim.
Çeviremezler, ben şeydeyim. Long'dayım.
Ber Berkant arkalıyor.
Dayı short'a git istiyorsan.
Berkant arkalıyor.
Oğlum niye ölmüyor bunlar?
Beko solunda var.
Ölümsüz mü bunlar ya? Bravo Berkant.
Ay, long'da yine.
İkisi de long. İkisi de long.
Tamam. Orkun sikecek onlar şimdi.
Yiğitcan abi short çıkman lazım senin abi.
Ben gideyim o zaman, zaten long'dalar, ses yaptı.
Geldi, geldi.
Tamam geldiler.
Bombayı kuramadı. otuz altı saniye.
Gösterme, sen gösterme, sen gösterme. Bırak bana gelişine bak sadece. Bana gelişine bak. Buraya.
Aynen çok iyi spot. Kuramaz bombayı. Fake atarken ikiniz bir anda çıkın üç deyince.
Bak bana
Çok daralma ki abi.
Fake tasa.
Taştan yürürse görür o.
Çık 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 sen de. Çok iyi.
Orada içeri gördüm. Taşta.
yedi yedi yedi. Orkun Orkun tek tek yedi Orkun.
A W P o.
Sakin ol. yedi. Gösterme on saniye.
on saniye.
Gösterme, gösterme, gösterme,
Kurmuyor, kurmuyor.
Gösterme.
Gösterme.
gösterme, gösterme.
Kuramaz, kuramaz, kuramaz. Kaç.
Bu kadar abi, gerek yok. Nice.
Güzel oyun.
Al.
Bayağı vurdum bu arada ya. Tavuk niye ölmedi amına? Kaç vurmuştum lan?
Ha, beni beni yakmasaydı iyiydi de beni yaktı orospu.
altmış bir.
Dayı bir M dördünü alırım bu arada.
Ben de atabilirim.
Gerek yok abi.
Duymadı ha. Yiğit M dört.
Ne?
Dayı bir M dört dedim ama tamam, atıyor, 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 atıyor.
Tamam ben attım ben attım.
Onu da attı.
Al abi pardon.
A W P çekti, para kalmadı.
Camı açıyordum ya, duymadım.
O sıkıntı yok. Dayı geliyor.
Bravo Emir.
Oha dört flash
Berkant.
Aç geri.
geldi lan.
Öldür onu.
Aç geri sen. Ananı sikim, çok az canı var onun.
Bu ne oğlum? dört flash geldi gelmediler.
Geliyor, geliyor.
Gelemezler ki. İki, iki tanesini zaten öldürdüm amına koyayım.
Bir tane low.
Bu flick işi bende şu an sıkıntı.
Info var mı ya?
Okay.
Var top mid var bir. Öldü.
Top mid neresi lan?
Oğlum hepsine vurmuşum, yakmışım amına
Ha, kendi base'ine doğru.
Burada burada bu orospu çocuğu.
koyayım ya. Yiğitcan abi sen bak. Hayır çık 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 B'ye bak, B'ye bak, B'ye bak.
Kendi base'i, kendi base'i.
Tamam kendi base'ine. O A W P'yi sevilecek. A W P'yi sevilecek Beko.
A W P A W P o.
Sevletme.
Gel beraber oynayalım.
Sevletme.
Gel beraber oynayalım.
Orkun çıkıyor.
Yanıcı attım buraya.
Şeyde.
Evet, buradan dönüyorum ben.
Yedi benden, yedi benden, yedi benden.
Önde önde. Bir de baktığı yerde.
Bravo.
Bravo.
Dıs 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 dıs.
Adamın anasını sikerim.
Almıyor mu A W P?
Al al al.
Bende var ya, bende var, bende var, alma alma.
Adamın anasını sikerim.
Tamam.
Yok, Orkun'da vardı ya, anladım ben.
Ha pardon. Atayım mı şimdi bir silah?
Ben B'ye gidiyorum beyler. Yakınım B'ye. Long sizde.
Ben o zaman long gideyim.
Dayı mid'den mi bakacaksın?
Ha bakayım bakalım.
Tamam ben sana söyleyeyim. Yoktu ben bakarken.
Ümit flash atacağım.
Tamam.
Rush geldi.
Flash geldi Ümit.
Berkant bir tane top mid'e geçti sağa. İki oldu. Avla onları avla.
Biri öldü.
Flash atayım mı?
Bırakayım.
Var, long var, long var.
Yok yok.
Long var long.
At, atsanıza flash, atsanıza flash.
Oraya atamam.
Flash lazım. Yok, çok güzel.
Bekle geliyorum.
Yiğitcan seni bilmiyorlar. Pite atlayacak bir tanesi, pite atlayacak
Biliyor biliyor attı.
Ümit attım arkanıza.
bir tanesi.
Arkanıza attım lan.
Döndüm.
Vur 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 vur.
Dayı döndüm ha, bomba orada.
Ay ananı sikeyim ya.
Low var, low var, low var. İkisi de low, ikisi de low.
Biz bekleriz kanka. Tamam, sıkıntı yok.
Çok yakın değildi Berkan. Daha site'dalar. Hemen at.
Geçti mi lan adam?
Yani
Yok yok, ikisi de long'da.
Geçmiş lan.
nereye bakıyorsun lan?
İkisi de long'da.
Geçmiş.
Geçti.
Bekle Orkun, göstermesene, short çıkayım.
Ya bir tane pit vardı.
Biri long'ta, biri kuruyor.
Bir tanesi pitte. Dur long'dan gelecek.
Kara geldi, kara geldi.
Flash attım.
Gönder.
Sait sen misin?
Kar var.
Side içinde, side içinde var.
Öldü kar.
Bekle şarjör.
Sait'te Orkun. Sait de şurada.
Flash atıyorum, bekle.
Bekle, yanıcı atıyorum. Yanıcı attım. Yanıcı attım.
Yanıyor.
Yanıyor.
Peki.
Bravo.
Ben vuramadım ya, benim mallığıma gitti.
Berkant görmedi mi lan?
Kanka yok. Hiç gerek yok. Oyun bu kadar zaten.
Senin ekrana bakıyordum ben de. Berkant.
Ne abi?
Görmedin mi soldan geldiğini?
Geçmedi dedim de daha uzaktadır diye oraya doğru direkt yaptım ya. Odaklandım ben de.
Long'a gidiyorum ama bana bir M dört atabilen var mı?
Ben atarım.
Attım.
Para böyle iner anasını avradını sikeyim.
Ben B'ye gidiyorum.
Ben long'tayım.
Ben yine bir pushlasam mı ya?
Aa dedim size on bir bir diye ya bu oyun. Herifler iyi değil. Ya biz iyiyiz daha doğrusu.
Ya geldim götünüzü kurtardım. Daha ne istiyorsunuz işte. Varlığım yeter ama. O takım rushlıyor lan.
Long long.
Ümit'e bak.
Bir öldü.
Ümit sana gelirse direkt kaç.
Beko sana geliyorum.
Gel.
Long iki. Belki üç.
Geldim. Geldim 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 geldim.
Var Ümit. Öldü.
Öldü mü Beko?
Hala long'talar.
Top mid öldü.
Geliyorum.
Tamam geçsin long.
Flash atayım mı arkana?
Ben ge- geçişine bakıyorum.
Yok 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 daha gelmedi.
Hayır bir tane daha var top mid.
Kendi base'inde, kendi base'inde.
O da öldü.
Tamam kanka siz vuruyorsunuz zaten.
Ya ne yapıyor bu?
Bak hala orada Beko. Bir tane daha var. Ben lower'dayım. İyi yanıcı. Gel gidelim beraber.
Yukarı flash attım.
Atamam.
Atamadım.
Ben atayım ben atayım.
Yok gerek yok. Herkes burada zaten.
B'ye dönüyor lan. B'ye dönüyor.
Vay amına koyayım.
Nice.
Flash işe yaradı lan.
Ay!
Ananı sikim bana da fena vurdu ha.
Ya nerede o?
B'ye dönüyor.
Kendi base'indeydi ya.
Tamam ben gidiyorum B'ye ya.
Geliyor ya. Burada.
Yok yok şu an longa döndü.
Yapış duvara yapış duvara. Aa.
Ananı sikeyim.
İçeri abi sık artık lan.
Abi harbiden niye sıkmadın?
Long döndü.
Geç gördüm oğlum lan. Size ekran çabuk geldi herhalde amına koyayım. Ekran büyük ya, göremedim orayı.
Beyler sattınız mı? Ben burada duvara resim istiyordum ama.
Long dönüyor da Orkun.
Long döndü ya.
B'ye bıraktı.
Bak.
Dayı sen neredesin?
B'de
Bir dakika.
Arkan geliyor,
değil ya.
Adam gitti galiba.
arkan geliyor. Short geliyor. Ha.
Bravo dayı.
Oh.
Biri çıktı bu arada. Ha, komple çıktı.
Evet evet. Rage quit attı direkt.
Kanka.
Ama normal on bir bin amına koyayım haklı.
Adam hak beş dakika kazandı.
İlkcan abi, İlkcan abi sattı amına koyayım.
Ben ben orada duvara resim çizdim. Ateş ediyorum.
Hepiniz çok iyi vurdu da öldünüz.
Uykusu gelmiş amına koyayım.
Ben sattım amına koyayım.
Ben susturucu ben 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 susturucu çıkartıyordum amına koyayım.
Hayır adamı gördün lan.
Berkant aynısı az önce sana oldu işte.
Yazık yok abi.
Oraya bakmıyordum o sıra. Gördüm adam bende ama aim'im orada değildi.
Bunu yazan da sekiz vurmuş el efekti amına koyayım.
Davrandım işte. Rahat davrandım. Duvara yapışacaktım Ümit'in dediği gibi. Çok orada ortada kaldım. Duvara yapışsam daha rahat şey pozisyon alırım. Ne oldu bu teknik mola?
Ya bu orospu çocuğu çıktı bizi bekletiyor.
Hı hı. Senin ben belanı sikeyim.
Hı.
Nereye gidiliyor? B mi?
Gidelim be ya.
B'ye gidelim ya.
Ufuk senin ananı sikerim ha.
Bu ne videosu lan Ümit? Sabahtan beri açıyorsun amına koyayım.
Ya çok izlemedin mi hiç onu?
Yok.
Al dur ben sana atayım onu. Altına sıçarsın gülmekten amına koyayım.
elli kere açtın sabahtan beri.
Am.
Aynı video mu amına koyayım?
Bir atacağım onu sana. Hı. Al gruba attım.
Orkun ne kadar da kasmışsın be ibne.
Ben mi?
Ya.
Arka ölmüyorum ya bir de. Yatarım. En arkada oynuyorum beyler, B'ye girmem.
Ben, ben her yere rushlıyorum şu an.
Aynen aynen. Salak. Markacı ol.
Ya girerim amına koyayım, çok da sikimdeydi.
Satıyor yine bak.
Ondan sonra olamazsın.
Kanka benim varlığım yeter. Satıyor mu dedin sen Berkant?
Makara yapıyorum. <laughs>
Ya be ibne. Şorta çıkıyorsun, gelene gidene vuruyorsun.
Oyun Oyun nerede
Adam ben mid bakıyorum görmüyorum bile bırakıyor.
Evet.
bitti? Oyun nerede bitti biliyorsunuz mu?
Sa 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 sana getirtmiyor
Bak.
Ben sana söyleyeyim mi oyun nerede bitti kardeşim?
ki.
Senin defuse yaptığın yerde oyun bitti.
Teşekkür ederim Orkun, sağ ol.
Kardeşim.
Hakkımı verdiğin için sağ ol kanka.
Oyun bilgisi.
Yiğitcan Fenerli orada siktik adamı. Siz sevleyin falan dediniz.
Evet evet.
Ben orada sırtladım.
Yo ben save'leyin demedim. Ben öyle bir şey demedim.
Biri dedi, biri dedi. Yayında izlerim kanka ben.
Ben demedim. Kayıt var.
Biri dedi.
Ben demedim.
Evet. Ben inandım abi. İki yiğit siker adamı.
Evet Or Orkun dedi ya.
Ya Orkun dedi ya Ümit dedi ya bence.
Kanka kanka kayıt kayıt var. Ben demem.
Ümit bırak video izlemeyi.
Ben demişimdir yüksek ihtimalle.
Ümit ne yapıyorsun Ümit?
Ümit A F K amına.
Ya yok ya, birinin doğum günüydü de onu kutladım
Ümit
Var.
ya.
kendini portakal suyu zannediyor.
Ya amına koydum bu çocuğu ya. Window var. Kapı tarafı. Yiğitcan abi. Kaçabiliyorsan hemen kaç. Bombaya doğru.
Bombayı yıktı.
Orkun koru Orkun.
Neyse geldim geldim.
Kapı var. Kapı var.
Low low kapı low kapı low.
Dursunuz
Girdi kapı.
Ya öl amına kodumun çocuğu be!
Oğlum ben bıçak atacaktım ya.
İçeride de. İçeride de ikisi de.
İçeride içeride biri biri.
Bir, bir kişi var oğlum, bir kişi var.
Ay ananı sikeyim ya. Bu nasıl kapı?
Tam sessiz bir dakika.
Window'a kurulu, Window'a kurulu.
Bomba. Window.
Ya bu kadar zaten bu oyun da.
Kaç vurdum ben ona ya?
Ya
Amına kodumun.
Az daha aşağı.
ben yüz vurmuşum. Ben bıçak bekliyordum ya.
Yok ya.
Ya, çok hep hemen
Gitti K'de amına koyayım.
Şunu alsanıza ben bir Zeus atayım bari oyunumuz şenlensin.
girdiler ya.
Nasıl atacağım? Ben de atmak istiyorum.
Senin Zeus'un kötü kanka.
Attım flash.
Atamaz.
Benimki, benimki stat kanka.
Yarrağımı yesem benim ama.
Seninki stat sayıyor kanka.
Stat ne ya? At bakayım yere.
Bak yerde bak.
At yere. Al, alacağım.
Bak solda solda.
Kim verdi acaba?
Ee, bas F'ye de gör kardeşim. Orkun kardeşimden de hızlı.
Ya siktir git ya.
elli beş Samsun.
Oğlum ne oynadık lan? Ben long oyuncu sanıyorum. Flash attım bir de amına.
Harbiden ha.
Gir kafana göre ya. Gir gir, sıkıntı yok. on iki birden de dönerse zaten. Kapatalım oyunu.
Var on iki.
on iki birden dönsem ben bu oyunu bırakırım amına.
Ben Deagle aldım zaten.
Var var var.
Berkant git öl lan.
Aa bastım lan.
Oğlum bot vurdu lan.
Dur dur lan dur.
Çıktı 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 çıktı.
Oğlum bot vurdu lan.
Lan. Kanka Zeus elimde Zeus'la koşuyordum.
<laughs>
Orospu çocuğu taradı amına koyayım.
İki mid var.
Kanka bot öldüm Berkan.
Biliyorum.
Gösterme gösterme. Kaç oradan kaç, gelsin gelsin.
Yere, yere bakıyordu.
Oğlum gelmiyor bu. Siz çok rushlıyorsunuz. Adamlar gelmiyor ya.
Kiraya bak.
Orkun, Orkun gösterme.
Short var short var short short short.
Kaç geri.
Kanka burada K daha kasıyor. Zehri low bu arada.
Hayır lan, Zeus atacak diye bekledim de Yiğit gitmiş oradan.
Gösterme gösterme.
Bıçak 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 bıçak.
Ha, ya senin
Ya götünüzü
Ananı.
belanı sikeyim, atma amına koyayım, adam vuramıyor, koşuyorum üstüne.
sikeyim ya. Götünüzü sikeyim ya.
Yani.
Kafasına gitmiş oğlum, ne bileyim amına koyayım, utility bitsin diye attım.
Gerçekten taşak yaptık birazcık.
Lol. Neyse güzel oyun.
Amına koyayım,
Sigara içiyorum.
Neyse.
başka zaman utilitini bitirmek istemezsin amına koyayım
Easy ya.
Başlatayım mı direkt?
ya.
Bas bas bas.
Ya ne oldu Ümit? E beni mi siktim? <laughs> Sigara